Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Mihrimah, başın sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun hünkârım. Rüstem Paşa'nın ani vefatı herkesi müteessir etti.
Bundan böyle yanımda olmanı isterim. Evlatlarını da al, sarayı Hümayun'uma gel. Artık seni buraya bağlayan, burada olmanı gerektirecek bir şey yok.
Benim de aklımdan geçen buydu. Tez vakitte yanınızda, dizlerinizin dibinde olurum.
Ah,
Hünkârım,
İyiyim ben Mihrimah. Hekimlerin tavsiyelerine riayet ediyorum.
Bayezid'in sana teslim edilmesini şart koşmuşsunuz. Ne kadar sevindim anlatamam. Acem diyarına giden Hüsrev Paşa onu payitahta getirecekmiş. Bayezid affınıza mazhar olacak, öyle değil mi?
Bayezid hata üstüne hata yaptı. Nerede duracağını bilemedi Mihrimah. Onun yüzünden binlerce Müslüman canından oldu. Yetmezmiş gibi gitti düşmanıma sığındı. Nicedir onun kanatları altında.
Bayezid'in ne kadar pişman olduğunu, Şah Tahmasp'a sığınmasının sadece bir mecburiyet olduğunu biliyorsunuz. Mektuplarını bunun teferruatıyla anlatmış. Hudutları aşmasa, Selim'le tekrar karşı karşıya gelecek ve bu sefer çok daha şiddetli bir savaş vuku bulacaktı. Kardeşimin yakarışlarına ne olur kulak verin. Baba, acılarımız kafi değil mi? Kardeşlerim bir bir gitti. Validemin acısı hala yüreğimizde. Hiçbirimiz tesirinden kurtulamadık. Bu acıların üstüne bir de Bayezid'in acısını eklemeyin ne olur.
Bayezid'in katline ferman verirseniz, bilin ki bana da kıymış olursunuz.